Emek Partisi olarak nasıl bir tartışma süreci geçti? Eksikler, hatalar kendine yer buldu mu sizin tartışmalarınızın içinde?
Tabii biz toplam bir değerlendirme yaptık. Süreci sadece başarı ve başarısızlık olarak değerlendirmek çok eksik bir değerlendirme olurdu.
Hı hı.
Hangi koşullarda seçimlere gittik? Buralarda nerelerde müdahale ettik? Bu müdahalemizin düzeyi nasıldı? Buralardaki kendi eksikliklerimiz nelerdir? Bütün bunların toplamı üzerinden bir değerlendirme yaptık. Tabii ki ittifakımız açısından da bir üçüncü seçenek olma iddiamız vardı.
Hı hı.
Üçüncü seçenek Emek ve Özgürlük İttifakı olarak ve bu üçüncü seçenek olma iddiamızın belgesi de hem kuruluş bildirgemizdi hem seçim bildirgemizdi. Çünkü ülkede yaşanan ekonomik sorunlara ve siyasal sorunlara dair köklü çözümler öneren bir bildirgeydi bu, bir programdı. Dolayısıyla biz Emek ve Özgürlük İttifakı olarak işçiler, emekçiler, ezilenler ve bu gidişattan memnun olmayan bütün toplumsal ve siyasal kesimler için bir platform açmaya çalıştık ve bir üçüncü seçenek olma iddiasıyla yola çıktık. Bu açıdan da değerlendirirken bu iddiamızı ne kadar yerine getirebildik? Emek ve Özgürlük İttifakı'nın memlekette yaşanılan temel ekonomik ve siyasal sorunlara dair ortaya koyduğu çözüm yollarını işçilere ve emekçilere ne kadar anlatabildik, halka ne kadar anlatabildik? Bunlar üzerinden bir değerlendirme yapıyoruz. Yaptık daha doğrusu. Kuşkusuz burada Emek Partisi olarak kendi üzerimize düşen eksiklikler neydi? Nereleri eksik yaptık, nerelerde eksik tutum aldık? Bunlara dair de bir tartışma süreci yaşadık. Toplam olarak ittifakın çalışmasına dair de değerlendirmelerimiz oldu. Buradan çıkardığımız sonuçlarla önümüzdeki dönemi kuşkusuz ittifakın bileşeni partilerle bundan sonra bir araya geldiğimizde bir tartışma yürüterek sanırım şekillendireceğiz diyebilirim özet olarak.
Hı. Peki.